on beş yıldır Çin'de e, ticaret yapmaktayım. E, yaptığımız bu ticaretimizin geneli çakmak çakmakları kap- kapsamaktadır. Biz e, aile olarak e, yaptığımız bu işi e, kendi bölgemize, kendi memleketimize taşıyarak bölge halkına e, faydalı birer e, birey olmak için getirdik bu fabrikayı. E, Star Çakmak olarak iki bin yirmi iki yılında, yılın ortalarında üretime başladık. E, efendim şimdi fabrikamızda yaklaşık yüz elli tane e, personelimiz bulunmaktadır. Personellerimiz çoğu e, bayan e, çalışanlarımız vardır. Fabrikamızda yaklaşık yüz elli tane personel bulunmaktadır. Personellerimizin e, çoğu e, bayanlar oluşturmaktadır. Biz burada bayanlarımızın e, kendi ekonomik e, özgürlüğünü ve e, bayanlarımızın kendi ayaklarının üstünde durmasını, aile bireylerine katkı sağlaması için e, buradayız. Günlük üretim günlük üretimimiz e, yaklaşık üç yüz bin çakmaktır. Yıllık ortalama yüz milyon çakmak ürete-, üretmekteyiz. E, çakmağımız şu anda Türkiye'nin seksen bir ilinde e, mevcuttur. E, ihracat olarak Kıbrıs, e, Irak, İran, Tiflis gibi ülkelere e, dağıtım yapmaktayız. Bizim için çakmaklarımızın kalitesi önceliktir. Müşteri memnuniyeti, memnuniyeti önceliktir. E, fabrikamızı iki bin yirmi yılında destek de, devlet desteğiyle başladık. İnşallah hedefimiz seneye bu yaptığımız üretimin iki katına çıkartmak ve e, personel sayımızı da iki katına çıkartmayı hedefliyoruz.